Hanımlar, beyler, günün son yarışmacısıyla beraberiz. Ömer Bey tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, ben kamu personeliyim.
Çok güzel.
Yalova'dan geliyorum.
Evet.
Ee, onun dışında yani çok tembel hobilerim var daha çok. Yani kitap okumayı seviyorum, film izlemeyi.
Ya, evet. Oturarak.
Evet, yarışma programlarını izliyorum. Bulmaca çözmeyi seviyorum.
Çok güzel. Peki, kelimelerle aranız nasıl?
Böyle. Fena değil yani, bulmacaları seviyorum. Yıllardır çözerim.
Aynen, var egzersiziniz.
Evet, biraz var.
Çok iyi. Yalnız mı geldiniz?
Yalnız geldim ben.
Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Selam yollamak istediğim anneme ve kardeşim Nisa'ya selam yollamak istiyorum.
Çok güzel. Biz de efendim Ömer Bey'in annesine ve kardeşi Nisa'ya selam yolluyoruz. Tertemiz bakın, beni sevenler falan demedi albüm çıkarmış gibi. Ee, harika. Şimdi efendim yirmi dört harfimiz var. yedi bin dört yüz puanı geçeceğiz. Az daha Şenel Bey'le geçiyorduk.
Evet.
İnşallah sizle tamamlarız.
İnşallah.
Hadi bakalım başlayalım mı?
Başlayalım.
Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Bir konuda kesin delillere dayanmadan varılan yargı.
Bir harf alayım.
Aldık efendim. K.
Bir harf daha alayım.
C, tamam. N.
Kanı diyeceğim de.
Deyin efendim.
Kanı.
Kanı doğru cevap. Dört harflerdeyiz. Türkçe kökenli bir sıfat soruyoruz. Görelim. Doğru ve düz olmayan, münhani.
Eğri. Eğri.
Eğri doğru cevap. Beş harflerdeyiz efendim. Arapça kökenli bir sözcük, tek kelime. Bakalım. Türkçe kökenli soluk sözcüğünün Arapça kökenli eş anlamlısı.
Bir harf alayım.
Tabii. Soluk.
Bir harf daha.
Ee, solmuş anlamındaki değil. Ee, yanlış tonluyorsam. Soluk.
Nefes.
Nefes doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Türkçe kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım sorusu. Söylendiğine göre, iddia edildiğine göre güya anlamına gelen bir zarf.
Bir harf alayım.
Tabii. Ö.
Göre.
Güya. İddia edildiğine göre.
Bir harf daha alayım.
Aldık. Z. Yani emin değiliz.
Sözde.
Sözde doğru cevap. Altı harflerdeyiz artık. Arapça kökenli tek kelime görelim. Bir kapak içerisinde yazı yazmak için bir araya tutturulmuş kağıt yaprakları. Çok basit düşünün.
Defter.
Defter doğru cevap. Altı harfli yine hayvanlar aleminden geliyor. Arapça kökenli. Nasıl hayvanlarla aranız?
Çok iyi değil.
Hadi ya.
Yani hayvan beslemiyorum düzenli olarak ama severim yani uzaktan.
Evet. Uzaktan. Bakalım başımıza bela açacak mı bu? Görelim ne soruyor.
Geviş getiren memelilerden Afrika'da yaşayan derisi benekli otçul hayvan.
Bir harf alayım.
Aldık efendim. Ü.
Bir harf daha.
Bir tane daha aldık. F.
Zürafa.
Zürafa doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Farsça kökenli istediğimiz cevap. Görelim soruyu. Tutuklu bilekliği.
Kelepçe.
Kelepçe doğru cevap. Şimdi efendim iki bin dokuz yüz puanla yarışmanın ortasındaki yerimizi aldık. sekiz harf kullandınız şimdiye kadar. on altı harf daha var kullanmak isterseniz. Ki son yarışmacısınız. Sizden sonra kimse yok. Harfleri kullanabilirsiniz çekinmeden. iki dakika yirmi sekiz saniyede süremiz var. Sürede de iyi durumdayız bence. Fena gitmiyoruz. Siz nasıl hissediyorsunuz?
İyi, fena değil.
Değil mi?
Çok harf aldım gibi geldi aslında biraz.
Ya bana da öyle geldi.
Emin olmak için alıyorum aslında bazen ama işte.
Evet, fark ettim ben de onu ama yani bir sorun yok. Sizden sonra yarışmacı olsa imtina edin diyeceğim ama şimdi tek amacımız Seda Nur Hanım'ı geçmek.
Evet, <laughs> evet doğru. Biraz garantiye oynuyor insan. Evet.
Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Görelim. Bir şeyi veya kimseyi bulmak için türlü yöntemlerle bir yeri sıkı bir biçimde aramak.
Taramak, aramak,
Ne dediniz?
taramak,
Taramak doğru cevap. sekiz harflerdeyiz. iki adet yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük. Bakalım. Bir olayı, bir durumu dikkatle ve eleştirel bir bakışla inceleyen ve değerlendiren kimse.
eleştirmen diyeceğim. Bir harf alayım.
Aldık. I. Demek ki eleştirmen değilmiş.
Gözlemci mi?
Ne bileyim ben.
Gözlemci.
Gözlemci doğru cevap. sekiz harflilerdeyiz. Fransızca kökenli istediğimiz cevap. Görelim soruyu. Bir alım satım işinde aracılık yapan kişinin aldığı yüzde.
Komisyon, risk alacağım bu sefer. Komisyon.
Komisyon doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz artık. Tek kelime mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Görelim. Bir işi yavaş yapmak, önemsememek, ilgilenmemek.
Bir harf alayım.
Yumuşak G.
Ağır kanlı mı?
Hayır. Tek kelime zaten.
Ağır, ağırca, bir harf daha alayım.
Aldık. S.
Bir harf daha.
Bir tane daha aldık. A. Mastarla bitiyor.
Ağır samak gibi bir şey mi? Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. R.
Ağır samak.
Ağırsamak doğru cevap. Dokuz harfli yine istediğimiz cevap. Türkçe kökenli birleşik bir kelime. Bakalım soruya. Fransızca kökenlisi lokal olan sözcüğün Türkçe karşılığı.
Bölgesel mi?
Değil.
Bir harf alayım.
Aldık. İki kelime bu. Birleşik kelime. V.
Bir harf daha.
Aldık. R.
Yerli.
Değil. Siz lokali başka anlamıyla düşünüyorsunuz.
Ha, evet, biraz eğlence mekanı falan tarzı mı yoksa lokal?
Gibi bir şey bu.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık.
Evi, bir şey evi.
Hmm.
Bir harf daha.
Bir tane daha aldık. Yine E geldi.
Bir harf daha.
Bir tane daha. Hah.
Evi ne evi? Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. K.
Dernek evi.
Dernek evi doğru cevap. on harflilerdeyiz. Efendim ilk istediğimiz cevap gastronomiden geliyor. İki kelimeymiş. Nasıl aranız?
Hiç iyi değil.
Onunla da mı iyi değil?
Çok korkuyordum gerçekten.
Allah kahretmesin. Ne, ya, yapmıyorsunuz da yemiyorsunuz.
Yok, yiyorum da yani yapmakla hiç alakam yok.
Yiyorsunuz. Anladım. Ne seversiniz mesela yemek?
Yani çok bir şey sevmem yani. Çok midesine düşkün bir insan değilimdir pek yani.
<laughs> Ömer Bey.
Pek.
Çok güzel peki.
Yaşamak için yiyorum yani sadece.
Çok iyi fikir. Ben de yemek için yaşıyorum galiba. Gelsin bakalım ne soruyoruz gastronomiden. Ceviz, un, şeker veya pekmezle yapılan, adını yılın en sıcak mevsiminden alan bir tatlı türü.
Harf alayım. Harf alayım.
H güzel yerden geldi.
Bir harf daha alayım. Bir harf daha alayım.
Son harf.
Kahvesi.
Hayır.
Yok.
İki kelime H güzel yerden geldi dedim.
Ne bu ya? Bahar havası.
Hayır efendim.
Ee, şey havası değil.
Biraz uzun oluyor bahar havası derseniz.
Ee,
Adını yılın en sıcak mevsiminden alıyormuş.
Mayıs havası.
Mevsim mevsim ay değil. Acaba
Yaz havası. Yaz helvası.
tatlı bu. Yaz helvası doğru cevap. Efendim şimdi son sorumuz iki kelime, ikinci kelime iki harfli mastarla bitiyormuş.
Harf alamıyorum.
Harf yok.
Evet.
yedi saniyemiz var. Bir harf var. Onu alırsak beş saniye arttıracağız. Dolayısıyla soru akarken harf alayım deyip yani o da beş saniyede durabilirse.
Tamam. Tamam.
Çünkü dört olursa yandınız zaten.
Tamam.
Efendim gelsin bakalım ne geliyor?
Harf alayım.
Uzun süren sıkıntı, uzun süren bir sıkıntıya ya da duruma katlanmak.
Çekmek. E, çile çekmek. Kahır çekmek.
Ne?
Kahır çekmek mi?
Uzun oldu o.
Kahr çekmek. Ne?
Hayır. İki harfli mastarla bitiyor.
Kahır çekme.
Kahır çekme doğru cevap.
Gerçekten yedi bin dört yüz puan aldınız averajla. Saniye averajıyla Seda Nur Hanım'ı geçmiş oldunuz. Ama tabii en iyi ikinci dediğimiz bir durum var. Bakalım Seda Nur Hanım en iyi ikinci olabilecek mi? Çok tebrik ederim. Çok güzel yarıştınız. Ben daha yüksek bir puan alırız diye düşünüyordum ama tatlı sizi evet biraz fazla, hiç beklemiyordum o kadar.
Evet, şu tatlı işte beni mahvetti. Çok harf aldım orada ya. Süre de gitti. Panik oldum sonra çünkü.
Aynen.